Herkese merhaba. Bu videoda minyatür bebeklerde göz büyüklüğünü nasıl belirliyoruz bunu anlatacağım. Aslında bu yöntemi her bebeğinizde kullanabilirsiniz. Sadece minyatür olmasına gerek yok. Çünkü hepimiz aynı marka ip, aynı numara tığ kullanmıyoruz ve el ayarlarımız birbirinden farklı. Bu nedenle tam olarak birebir tarifteki ölçüleri kullandığımızda bazen bebeklerimiz tasarımcının yaptığı bebeğe benzemiyor. Burada da bizim kendi yorumumuzu katıp doğru numarayı belirlememiz gerekiyor. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi şöyle yapacaksınız. Bu benim ördüğüm bebeğin asıl hali, tasarımcının fotoğrafından büyüttüm. Burada şimdi sayıyorum. Gözün kapladığı alan ne kadar? Şimdi şurası gözün üst sınırı, bakın şu çizgi. 1, 2, 3, 4. 4 sıra kadar göz büyüklüğü olması gerekiyor. Aşağıda da 1, 2, 3, 4. Hemen hemen 4 de aşağıda bulunuyor. Yani 4'e 4'lük alan kaplayan bir göz takmam gerekiyor benim bebeğime. Bu bebek YarnArt cinsle örülmüş bir bebek. Ben violetle ördüm. YarnArt violetle ince bir ip. Şimdi bakın göz numarası normalde bu bebek için yanlış hatırlamıyorsam 14 falandı. 12-14 civarı bir şeydi. Burada ben kaç kullandım? Şu 6 numara göz, bu 7 numara göz. Tabi burada numaradan öte benim için gözün kapladığı alan önemli. Bakın önce 6'yı denedim. Aslında önce 4'ü denedim. 5'i denedim. İnce olduğu için hep sanki 5 olurmuş gibi geldi ama çok küçük kaldı. Küçük kaldığında nasıl anlıyorum? Şuradan bakın. 1, 2, 3. 3 sıra kapladı. Benim bebeğimin gözünün 4 sıra kaplaması lazım. Buna bakın. Normalde aslında bunu böyle taksam derdim ki bu göz çok büyük olmuş. Doğru değil derdim. Şu daha böyle gözüme güzel görünüyor. Ama tasarımcının verdiği surat ifadesinin aynısını verebilmek için doğru gözü seçmemiz gerekiyor. Yani mesela özellikle bazen çok minik gözler kullanan tasarımcılar oluyor. Ya da özellikle büyük göz kullananlar oluyor. Aynı ifadeyi yakalamak için biz de bu orantıyı yapmamız gerekiyor. Şimdi bakın burada da bu da 7 numara gözüm. Bunu sayalım. 1, 2, 3, 4. 4 sıra. Aşağıda da 1, 2, 3, 4 sıra. Yani benim bu bebekte kullanmam gereken göz bu göz. Aynı şekilde burada yerini göstermedim ama şu iki göz arasındaki boşluğu da ayarlarken benzer şekilde sayarak bu orantıya dikkat ederek yapmamız gerekiyor. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ederim.